Give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quram. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kata oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır gelmiyordu. Evet, o yüzden kata gelsin artık dedik ve kata geldi. Arkadaşlar karşımıza Galio geldi. Bundan önce ne yaşandığını anlatayım size. Bugün maçın yedinci maçın falan bugün çarşamba günü. Ee, sabahtan beri video çekiyorum. Yani video çekiyorum değil de video kaydediyorum maç içinde. Ee, bu altı maçın e, dördü win oldu, biri lose oldu, biri de yeniden kuruldu arkadaşlar. Arada kata maçı var. Ee, ona iki oynadım kata maçını. beş K diff attım, güzel bir maçtı. Sonra Galio maçım var midde. Galio maçında Galio göstermeme rağmen karşı mid kata aldı. Ben anlamadım. Dedim ki ne oluyor lan, meydan mı okuyor bu bana falan filan derken adam yedi level ustalık attı. Hop, orada ipler koptu zaten. Adam en son on üç on iki kaydı. Ben de on altı kaydım. dört K diff yedi üstüne maçı kaybetti. Ee, ondan sonra Ekko oynadım midde. sekiz iki çok güzel bir maçtı. Orada da Morgana'ya dört K diff attık. Ee, daha ne var? Evet, destek attı bir el. Destek neden attı anlamadım ama artık yapacak bir şey yok dedim. Milio oynadım. Orada da bir win aldık. Ee, ondan sonra şu anda işte kata oynayacağız. Karşımızda Galio var. Bizim tabii ki e, en büyük counter'ımız. Ondan sonra Vi var. O da en büyük counter'ımız. Varus var. O da counter'ımız. E ne oldu abi? Şimdi biz bu maçı lose'ladık mı yani? Bakacağız nasıl oynayacağız. Karşımızdaki adamların levelleri bu şekilde ve herkes böyle abi, şu şekilde bir takım. Bizim takım da güzel gözüküyor bu arada. Nilah'ımız var, Jarvan'ımız var. Malphite oraya olmamış ama Malphite'ımız var. Neyse. Malphite bir şekilde oldururuz. Yani Malphite'la takılabiliriz aslında. Malphite'la güzel bir kombomuz var. Malphite ultisini attığında adamlar havaya kalktığında mesela yere düşmeden daha hepsi ölmüş olacak. Malphite ne çıkıyor abi? Malphite tank mı çıkıyor? Evet, tank çıkıyor. Tabii ki tank çıkması gerekiyor zaten. Kalkıp da A P çıkarsa, e ben de A P'yim. Bizim için hoş olmaz. <clears throat> Evet. Galio. Hem de Casanova Galio kostümüyle.
Yani adamın amacı arkadaşlar şu an bakın karşınızdaki adamın amacı şey değil. Ben şu şampiyon oynayayım kasayım vesaire değil. Bu adam sadece maçı kazanmak istiyor. O yüzden Galio çekti. Counter'ım olabilmek için Galio çekti adam. Yani tamamen kazanma odaklı oynayan bir oyuncu geldi karşımıza. Profesyonellikle yapacak bunu. Bakalım kazanabilecek mi? Yani safe oynayacağım ilk bölümde. Ondan sonra yavaş yavaş başlayacağız olaya. Güzel. Bakkalı gitti. Şöyle biraz daha gelsem sana. Hop yine bakkala gitti. Öldün sanki. Ne dedin sen bu işe? Hop görüşürüz kanka. Bye bye. Evet şu minyon dalgasında wave'imizi alalım şöyle. Sonra ben de bir base alırım. Güzel olur base alırsak. Şöyle şurada hemen şu köşede şöyle durdum abi. Zaten Vi şu an buralarda. E, Yampiri durduğuna göre şu anda bu kurtları kesti. Şu an tam böyle şeye geçti. Red'ine geçti abi. E, bu arada elimde tarayıcı olabilir. Daha güzel olur. Birazdan genge gittiğimizde açarız. İşimize yarar. E, Galio ne yaptı? dört level olmuş. Biz de yavaş yavaş oynayacağız. Jarvan'ımız var burada. Aşağıya gank geleceğini söylüyor. beş oldun mu sen? Olmadın. Geldim geldim geldim. Ha, öyle fake atarlar işte adama. Sen geldim sanarsın, açarsın W'nü. Sonra gelmem. Hop hop. Şuna da bir tane vurdum. Tamam. Şimdi aşağıya gank bakabilirim. Aa, Galio aşağıya gidiyor. Galio ulti attı mı? Atmadı daha. Ben de gittim. Tamam, aşağıya gitmiyoruz. Galio'yu oynayacağız. Yok, oynayamadık. Aşağıya gitti Galio. Tamam. Çıkalım bir tur. Çünkü adamlar dört kişi oldu. Biz de iki kişi kaldık. dört ve iki kaldık burada. Oynarsan oynarım. Kanka. Bak oynarsan oynarım. Arkanda kata var. Ben de geldim. Tamam, bu bana girdi. Gereksiz bir ulti attı. Yani bence bana sorarsanız boşuna kullandı ultisini. Şuradan gideceğim. Hemen midde wave'imi alacağım. Zaten bak şimdi Galio da sağda belirir. Yok, belirmedi. Biraz da arka taraftan mı dolanıyor? Yoksa hala orada bekliyor mu eşek gibi? Nilah tam bir maymunsun demiş. Mute. Koridor kötü kaldı.
Şöyle çıktım bir tur. Tamam ya, salacağım burayı. Gidelim. Alt itemlerimizi çıkalım. Arkadaşlar bu arada rün ve build'im de şu şekilde. Ben size göstereyim. Bu gördüğünüz gibi build'im. Bu da rünlerim. Yani merak ediyorsanız göstereyim de yani benim çok rün ve build'im değişmez. Öyle söyleyeyim. Ben bir tane rün build yaptım. Onunla beraber giderim yani. Adamı güzel vurduk. Ben bununla geldim, bununla giderim kardeşim diyor ya arkadaşlar. O benim işte. Yani oynanıyor. Alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Her oyunu oynayabilirsiniz. Zaten A P olduğunuz için aşağı yukarı e, aynı şeyleri çıkacaksınız zaten. Şuraya totem koyulduğunu gördüm. Yani gank atmak isterim aslında ama şöyle yandan yandan Galio'dan E yemeden. Galio yok. Galio nerede? Arkadan dolaşıp aşağıya mı gitti? Ya da base aldı. Hangisi? Base almadı galiba. Geldim. Geldim. Geldim, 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 geldim. Hop. Sen öldün kanka, sen de öl. Öl, öl, öl. Kanka öldün ki. Tamam, çıktım oradan. Çok güzel abi. Galio ne yapıyorsun kanka? Çok geç geldim ben. Galio oynuyorsan bu kadar geç gelemezsin. Vi'ya oynarsak daha iyi olur bence kanka. Ama Kayle de var. Bilemedim. Adamlar eksik gibi gelmişti ilk başta ama. Ben şurayı alayım. Kuleden hasar yedim baya. Kanka sen gel falan atıyorsun da. İyi hadi geldim ya. Bunu alalım sonra biz de base atalım. Ben hatta almaya başlayayım. Ben base'i alabileceğim mi burada? Alamayacağım. Abi lanet olsun ya. Mid'e de atmışlar büyülü grubu. Neyse. üç sıfırız. Temiz oynuyoruz. Ben aslında gitmeyecektim orada ama. Mid'den biraz hit yedim. Şey yapacaktım. Ee, o minyonları toplayıp çıkacaktım. Adam zorla soktu bizi. Şöyle attım. Kanka sen öldün sanki. Bana öyle geldi. Ne dersin? Öldün ki. Lan öl lan. Vay be. Adam bir can kaldı.
Adamı üflesen ölecek ha. Vay nerede ya? Bir anda şuradan çıkacak sanki ya, değil mi? Ya da tam tersi mi? Bir yerden çıkacak ama büyük ihtimal Blue'sunda ya. Abi atladığı gibi öleceğiz şimdi Vay. O yüzden ölmek de istemiyorum çok. Bu oyunu bayağı temiz oynamak istiyorum. Şöyle yapalım. Evet, Galio her şeyini kullanıyor bu arada. Aslında elinde bekletmesi lazım onları. Bu şekilde savurursa ben onu yakalarım. Malphite'e gidiyorum ama yeterli olacak mı? Olmayacak. Öldü bile. Ya biz de Jarvan'ı kesebilir miyiz beraber? E, Jarvan'ı demişim. Jarvan'la beraber Galio'yu kesebilir miyiz? Lan adam gitti ya. Deli oluyorum işte böyle olunca. Of. Kayle de yukarıdan kuleyi açıyor. Aşağıya oynamamız lazım ya. Bir şekilde. Jarvan'ın ultisi var mı? Arkadaşlar bu arada normalde ulti şu yukarıda, sol yukarıda gözüküyor. Herkesin üstünde bir saniye var ama benim e, maalesef kılıfım onu şey yapıyor. Ekran koruyucum kapatıyor. Jarvan şu an yedi altı gibi bir şey yazıyor sanırsam. Geldim abi. Full altı dive'larsanız oynayacağım. İlk hasarı ben yemem ama söyleyeyim. Kanka oynayacağız mı? Tamam, oynamıyorsunuz. Sizin ben ızdırabınızı. Çıktım abi. Gidin ölün. Hepiniz ölün ya. Bir saattir bekliyorum kanka. Dalsalar ikide iki atacağım orada direkt. Aptal Jarvan. Aptal. O kule de gitti. Kanka Jarvan çok kötü ya. Ultisi gelmiş, adam girmiyor. Bile bile orada bekliyor. Satıyor. Satmayı bekliyor ya. Kanka Malphite'a bak. Malphite fena sövüyor. Adam maç başı dedi ki bana dedi gank gelmezsen şöyle böyle falan dedi. Adam harbi gank gitmedi hiç. O yüzden de burada bir şey var. Abi ben buraya gitsem öldüm zaten ya. Gerçekten nereye oynayacağız bilemiyorum şu an. Nereye gidersek elimizde patlıyor. Kayle de gelişmiş.
Aynen kanka, bayağı vuracaksın ya. Oradan bana değer mi? Değmez. Yani mide yapacağım bir şey yok artık. Bu kadar abi. Benlik bu kadar yani. Sabahtan beri tutuyoruz. Hiçbir kulemiz kalmadı. Sadece mid duruyor. Bu kadar. Yapabileceğim başka bir şey yok. Pantheon'a gidebilirim belki yardıma. Onu da kıstırmadılar zaten. Ne yapıyorsunuz? Fight mi yapıyorsunuz? Şöyle bir Q şeyimi alayım. Geldim. Abi çok güzel şey attı. Tamam, bir tur çıktım. Aldım birini. Oynayacağım oraya. Güzel. Senin şeyin yok ki kanka. Hop. Görüşürüz ben. Ben altı itiyorum abi. Ne yaparsanız yapın. Ejder alın. Yani o ejderi de çaldırma kanka bir zahmet. Vay yok. Ee, şu kuleyi açarsam güzel olur. Şöyle bir W bıraktım oraya. Hop. Hop. Güzel. Açalım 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 açalım. Güzel. En azından bir kulemiz olsun. Güzel. Attım base'imi. Şu anda şöyle gold'lara baktığımda Varus'un bir artışta olduğunu görüyorum. O yüzden Varus fokuslamaya devam ki. Yukarı gidelim. Orada bir Yampiri var. Onu açabilirsem çok iyi ama açabilecek miyim acaba? Şunu bir patlatayım. Gelen var mı? Gelen yok. Ben gittim açtım onu abi. Tamam. Kim geliyor? Varus mu geliyor? Bir Varus alacak orayı. Biz mid'e hemen gitsek çok iyi olur şu an. Abi mid'de ne oluyor ya? Geldim. Her şeyini kullandı bu arada adamlar. Hop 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 öl lan öl. Bayağı güzeldi. Adam böyle yani nasıl desem bu baitlemek değil de abi daha şey yani. Tamam kesemiyorsunuz da çıkın artık. Niye satmaya devam, anladınız mı? İşte Master Elo'da bunlar olabiliyor. Şu an Master on bir damgayım. Ve ben bunları görüyorsam sen de ölüyorsun. Kendine iyi bak. Evet. Kayle burada. Şöyle şuna vurdum yavaş yavaş. Ve ne çıkıyor abi? Baron çıkıyor. Hep beraber baron mu yapıyoruz şimdi? Bu adam Blue'su falan duruyor. Blue'sum dönsün. Biz de baron alalım. Nasıl plan? Çok iyi değil mi? Herkes bu konuda bana katılmıştır.
Evet arkadaşlar, midin oyunları böyle geçiyor. Boş yapıyorlar. Ondan sonra milleti biraz sallıyoruz. Baktık biri fitliyor, sonra sövüyoruz falan. Yani mid oynayın, kat oynayın. Güzel güzel winler alın. Şimdi şuraya büyük ihtimal bir sürü totem vardır. Bakın şu totemleri hemen kırın kanka. Ben tutuyorum şöyle. Kır totemi, kır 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 kır. Kır. Onu da kır, onu da kır. Lan totem var. Barona vuruyorsun. Kanka senin ben yapacağın işi var ya. Totem kır diye adama şey tutuyorum kanka, barona vuruyor. Mecha, Mecha Malphite kostümü lan o. Evet, durum gördüğünüz gibi bu şekilde. Nilah bu arada e, düşündüğümden daha kötüydü. Daha kötü bir performans sergiledi. Kanka adamlar girdi. Adamlar girdi. Ne barondan uzaklaş. Ya kanka yapacağınız iş var ya. Bu gitti, bu gitti. Oynayın bir şekilde bari. Hop, orada flash'ımı attım. Öleceğim. Lan öldüm. Adam o kadar kişinin arasından beni kesti ya la. Adamlar baronu aldı ya. Şaka maka. Gitti kanka, bir tane Kayle uğruna baron sattılar. Aslında benim parçalanmış kraliçenin tacı olduğu için şu an bende arkadaşlar şu item gördüğünüz gibi şu. Bu bende olduğu için ee, aslında gireyim lan dedim ama Galio'yu önde görünce bir tık geri çıktım. Bu baronu almaları onlar için güzel oldu tabi. Şu Varus'u bir şekilde düşürmemiz lazım. Kayle yukarıda. Galio'yu da düşürebiliriz. Tamam, Galio öldü. Abi bana fokus. Tabii ki bana fokus olacak yani. Kime fokus olacak ki başka? Baksana nasıl fokus diyor köpek diyor. Ulti atıyor, bilmem ne yapıyor. Ulti falan atıyor ama ben daha çok vuruyorum, ona haberi yok. Bak bak bak. <laughs> Aptal. Öl, öl kanka o zaman. Oynar mıyız? Oynayamayız gibi. Şöyle biraz çıka çıka. Kanka Kayle ne yapıyor orada? Abi ne olmuş buraya ya? İki dakika fight atıyorum var ya. Takım olmaz kanka böyle ya. Buraya ne oldu kanka buraya?
Bu takımın A D carry'si yok mu lan? Vi'yi kestim bari şey alın ya. Ejder'i alın kanka artık da. Yani olamaz böyle bir şey. Okyanus zıpkını çıkmamız lazım. Tamam. Bir tur daha itebilirim. Adamların üçü de altta. Hatta dur lan. Şurada bekleyeyim ben. Keşke gözükmeseydim. Gözüktüm mü ki? Galio da oraya gitti. Vi de oraya gider büyük ihtimal. Muhtemelen. Evet, Vi de oraya gitti. O zaman baba buradan kuleyi açar. Baba birinci kuleyi açtı. Vi orada kapışıyor. Baba inhibitor'u da açacak. Evet arkadaşlar, şu anda bir gaza gelmeyle beraber hemen şöyle minyonlarım gelmeden şurayı da şu şekilde açarsam hop adamlardan şeyimi alırım. Evet, minyonlar gelmeden dedik. Bu minyon böyle takıldı kocaman burada. Tamam. Adamlar bizimkini açtı. Biz de onunkini açtık. Hiçbir şey fayda etmedi adamlar için. Gayet güzel oldu bu. Hatta oyun biter mi buradan? O kadar da değil tabii diyeceğiz. Bakalım bitiyor mu? Evet, oyun bitiyor. Oyun bitiyor. Kuleye vurun. Kanka. Kuleye vurun lan. Kanka. Evet, oyun bitti. Arkadaşlar nasıl bitirdim ama? Nasıl bitirdim ama? Ya işte abi mid diff böyle bir şey ya. Takıma geliyorum. Taşıyıp gidiyorum. Taşıyıp gidiyorum abi. Aa, bu arada artı çok az veriyor sanki. Bana niye böyle az veriyorsun ya? iki yüz elli ver, üç yüz ver. Ver bir şeyler. Evet, metanet kartımız da geldi. on iki şeyde olduk, damgada olduk.
Gelsene, boyu geçmiyor.
Mis gibi maç çıkardım. Ama M V P'yi Nami'ye verdi. Yani Nami ile oyun içinde çok çok fazla denk gelmedik. O yüzden, e, bir şey diyemeyeceğim. Ama biz de güzel oynadık. Gördüğünüz gibi S oynadık. Hem de bir kere ölmüşüz. E, ilk kanı döktük. Gördüğünüz gibi rakibimize yedi K diff atmışız. Uf, sıfır altı Galio, hayırlı işler. E, şöyle gördüğünüz gibi doksan beş kadarından da yüksek. Bu kadar. Şöyle şeyleri de göstereyim, hasarları. Evet, Varus gördüğünüz gibi bir sıkıntı o demiştim. Gerçekten Varus. Erken bitirdim zaten. on altıncı dakika oyun bitti arkadaşlar. Oyunlar normalde yirmi beş dakika sürüyor. Ona rağmen yirmi beş K hasar vurmuşum. Bence güzel oyundu. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hala kanala abone değilseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videolardan haberdar da alabilirsiniz. Bu şekilde bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.